Mesele çakal olmakta değil yiyen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız bu maçı da alacağız. Zut, Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes Çekeri atan kopmalık açın son ses Bugü valla hadi bu ciğaramız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Adana merkez patlıyor herkes Çekeri atan kopmalık açın son ses Bugü valla hadi bu ciğaramız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramo armanız hadi çöz bize bomba Tekine torbacı veririz sonra O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok <laughs> hiç yandı dik Ka Kardeş üç beş bir şey yapar bir anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu Adana çocuğu bu ayıktın güzeli Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken ol diye girelim Manitaya ayarla ben çok severim Üç var beş var beş yok üç yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsa kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Lokman ver oğlum müziği Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler sahneye çıkardım evet böyle pişti Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cevara üstüne dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerim ise ben çok severim Kuş yemsiz şeker cevarası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar kerim hayatta kusma Öyle diyenleri çok gördük ustam Zıla içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara bonzalye başladın birem